Değerli dostlar, merhabalar. Ben Profesör Doktor Ekrem Çulfa. Nerede miyiz? Business Channel Türk TV stüdyolarındayız. Yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programı sizler için geldi. Bugün aynı zamanda psikolog Gülten Şarlak hanımefendi de hoş geldiler, sefalar getirdiler.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, harikayım.
Keyfin nasıl?
Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Harikasın.
Siz nasılsınız?
Değil mi? Ben de seni gördüm. 10 numara 5 yıldız.
Ha, süper o zaman.
Bu kız beni 5 yıl gençleştirdi değerli seyirciler.
Ay teşekkür ederim.
Çünkü neden? İnsanlığıyla, uzmanlığıyla, doğallığıyla, organikliğiyle, yani ekranlardan gerçek alemde çoğu kişi ekranlara göre daha zayıf veya sönük kalır.
Sağ olun efendim.
Sen yıldız gibi parladın.
Ay çok teşekkür ederim.
Programımıza bir güneş gibi doğdun.
Çok sağ olun. O sizin güzel bakış açınız aslında.
Sağ olun. İşte güzel bakarsan güzel görürsün. Değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle.
Güzeli görürsün, güzeli güzel görürsün.
<chuckles>
Bunlar çok önemli.
Kesinlikle.
Yalnız güzel bakmamızda çok önemli bir engel var. Bu da kişilik bozuklukları.
Doğru.
Yani kişinin işte kişilik bozukluğu varsa kişide, sağlıklı kişilik gelişimi olmamışsa, kişilik kavramını bilmiyorsa, profesyonel yardım almıyorsa o kişi de onun sevenleri de sevgilisi de yandı.
Hı hı.
Ne yapacağız?
Doğru.
İşte bu konuyu işleyelim bugün, değil mi?
Aynen, bugün sağlıklı kişilik gelişimi nasıl olur? Aileler hangi etmenlere dikkat etmeli? Acaba çevresel mi yoksa genetik mi faktörler daha önemli gibi sorulara yanıt bulacağız inşallah birlikte.
Evet. O zaman başlıyoruz. Kişilik nedir efendim?
Kişilik, bireyin aslında kendine özgü biricik yanları. Yani bizi bir başkalarından, diğer insanlardan ayıran özelliklerimiz.
Yani parmak izi gibi mi?
Aslında o kişilik değil tabii ki ama aynen öyle aslında.
Tabii. Yani biricikliği.
Evet, atıyorum Ekrem Bey dediğimizde Ekrem Bey'in öne çıkan vasıfları, sizi diğerlerinden ayıran özellikleriniz.
Tamam.
Ve tabii bunu sürekli, yani tutarlı bir biçimde tekrarlıyor olması gerekiyor bu davranışlar ya da bu kişilik özelliklerini. Bu nokta da önemli.
Bravo.
Bu şekilde yani bir de şöyle bir durum var. Biz çoğu zaman hani pozitif olarak adlandırdığımız, hareketli, örneğin siz gibi enerjik, neşeli dediğimiz kişilerden daha çok hani çoğu ortamda da bu şekilde davranmasını bekleriz.
Evet. Tabii. Tabii.
Bu da işte kişiliğin tutarlı olmasının aslında anahtar kelimelerinden biri.
Biri.
Ama şöyle de bir durum var. Yani bir insan pozitif diye her zaman pozitif olacağı anlamına gelmiyor. Tabii ki de bazı durumlarda negatiflik de söz konusu olabiliyor.
Kesinlikle. Yani sürekli ve kalıcı pozitifliği ben Özel zamanlarımda mesela takıntı, kaygı, endişelere, randevu vakitlerimde onlarla yüzleşiyorum. Belki geriliyorum. Çok nadir de olsa ağladığımda oluyor, üzüldüğümde oluyor.
Tabii.
Ama hemen Herkül gibi toparlıyorum ve ekranlara bir çıktığımda tabii yani o kesinlikle son enerji, tam gaz, dengeli kişilikle bana yakışan, ben çoğu zaman böyleyim.
Oh ne güzel. Oh son enerji, değil mi? <chuckles> Aynen öyle.
%99. O %1 dediğimiz zaman da dediğiniz gibi o negatif zamanlar tabii.
Farklı olabiliyorsunuz. O da olabilir.
Trafikte geriliyoruz.
Çünkü durumlardan, olaylardan, o anki dışsal faktörlerden kaynaklı olarak tabii ki de bizim ruh halimizi etkileyebiliyor ya da bu davranışlarımıza da yansıyabiliyor aynı şekilde.
Olaylardan etkilenebiliyoruz. Kesinlikle. Tabii burada püf nokta seyircilerimize ben kendi ekranıma dönüp söyleyeyim. Yani sıkıntı ya da sorunlar geçicidir. Bunların bitiş tarihleri bellidir. Biteceğini düşünün. Sürekli depresyonda kalmayacaksınız. Sürekli negatif olmayacaksınız. Bunlar çoğu olayda aslında kendi negatif ama sonuçları itibariyle pozitif olabilir değerli seyirciler. İkinci sorumuz, kişilik ne zaman oluşur?
Kişilik için aslında şöyle, bizim kişilik çok yönlü bütün bir şey. Yani karakter içerisine giriyor, mizaç içerisine giriyor. Mizaç dediğimiz şey biyolojik olarak getirdiğimiz yönlerimiz.
Evet.
Yani %60'lık kesimi aslında son araştırmalar da bunu gösteriyor. Mizaç, yani biyolojik olarak, genetik olarak getiriyoruz o özelliklerimizi.
Mizaç, biyolojik, evet.
Ama tabii ki de belirli bir kısmı da çevrenin etkisiyle oluşuyor. Peki bu çevrenin etkisiyle oluşan kısım hangi dönemde? 0-6 yaş dediğimiz aralıkta aslında kişilik tam anlamıyla oluşmaya başlıyor diyebiliriz. Hatta 0-6 yaş sonrasında çok da fazla bir değişim beklemiyoruz biz bu anlamda.
Çoğunluğu tamamlanmış oluyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Enteresan, çok önemli.
Evet. O yüzden 0-6 yaş arası aslında çok önemli.
Yani geriye yapılandırsam bile belki %10, %20'lik bir bölüm kalıyor. Tabii ki açık kodlar her zaman var.
Aynen öyle.
İşte kişilik bozukluğu olan kişilere psikologların uyguladığı veya psikoterapistlerin kişilik yapılandırması, mesela böyle sıkıntılı insanlar geliyor. Size de gelmiştir. Yaklaşık bir yıl boyunca çok zor.
Ama zor. Yani daha dirençli oluyorlar.
Her hafta gelmeleri gerekiyor.
Değişim gerçekten zor tabii.
Yeri geliyor ilaç ve farmakolojik tedavi de gerekiyor biliyorsun.
Bu anlamda kesinlikle öyle. Bu anlamda da hakikaten iyi eğitim almış olması gerekiyor. Veren, bu anlamda terapi sürecini yürüten kişinin de aynı şekilde.
Tabii terapistin de zaten bir kişilik yapılanmasıyla ilgili, kendisiyle ilgili bir terapiden geçmesi gerekiyor.
Hı hı. Tabii.
Peki sağlıklı bir kişilik gelişimi nasıl ortaya çıkar? Neler yapılmalı, neler yapılmamalı?
Sağlıklı kişilik gelişimi için ilk öncelikle bizim doğumumuzdan itibaren ölüme kadar aslında gelişim görevlerimiz var. Belirli gelişim dönemlerimiz var ve o gelişim dönemlerinde kazanmamız gereken gelişim görevlerimiz var.
Evet.
O bazı dönemlerde bu gelişim görevlerimiz kritik önem taşıyor. Yani eğer o dönemde kazanılmazsa bu özellik daha sonra kazanılması pek mümkün olmuyor. O yüzden bazı dönemlerde biz bazı özelliklere daha çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Yani bir örneklendirebilir miyiz?
Yani örneğin ben 0-2, 1,5 yaş arasındaki bir bebek. Bunun orada kazanacağı duygu güven ya da güvensizliktir. Zaten bunları aslında biraz sonra da aktaracaktım ama örnek dediniz, şu anda aktarayım, bir örnek vereyim. Örneğin ben eğer onun yeterli şekilde bakan olarak ya da anne olarak yeterli sevgi göstermiyorsam, ilgi göstermiyorsam, ihtiyaçlarını zamanında karşılamıyorsam ve ihmal ediyorsam bu durumu muhtemelen güvensizlik durumu oluşacaktır.
Tabii.
Hatta bu kişi ileride şöyle, bu tarz insanlar yok mudur? Ben kimseye güvenmiyorum.
Var. Tabii.
Ben kimseye güvenmiyorum, çevreye güvenmiyorum, hayat ne kadar kötü, değil mi?
Hatta yani kimseye güvenme, babana bile güvenme diyenler var yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ne kadar yanlış yani. Ciddi, hiç kimseye güvenmeyen kişi 6-7 milyar kişi arasında yapayalnız adeta bir Robinson Crusoe gibi adada yaşayamaz ki. Dünyayı var ama yok.
Ama o şekilde görüyorlar.
Yani düşünsenize.
İşte mesela bu temel güvensizliğin aslında temel etmeni de 0-1,5 yaş arası. Yani bu oradaki anne eğer dediğim gibi yeterli ilgiyi göstermiyorsa, sevgiyi göstermiyorsa, bakımı ihmal ediyorsa ne oluyor? Güvensiz bir kişilik ortaya çıkabiliyor. Ya da atıyorum çok fazla üzerinde bu anlamda baskı uyguluyorsa, atıyorum istemiyor.
Aşırı titiz istemiyor.
Mesela çocuk istemiyor ama zorla işte yediriyor.
Zorla memeyi dayıyor veya mamayı dayıyor.
Aynen gibi. Aynen öyle. Daha yani bu sefer abartıyorsa da bu sefer ne oluyor? Bu sefer de bağımlı bir birey. Yani bağımlı bir kişiliğin temeli atılmış oluyor.
Bravo. Ya.
Örnek verirsek hani bundan bahsediyoruz.
Evet.
O yüzden dolayısıyla bakım veren kişinin, ailenin tutumlarının, çevresel faktörlerinin de aslında kişiliğimizin oluşmasında çok büyük etkenleri ve rolü söz konusu diyebiliriz biz.
Evet. O zaman seyircilerimiz bu konuda anne babalar nelere dikkat etmeli?
Onları birazdan aynen açıklaya açıklaya.
Birazdan geleceğiz. Evet. Birazdan, az sonra.
Aynen az sonra.
Bekleyin.
<laughs>
<laughs> Yani geliyor. Mehmet Ali Erbil'e de bu arada şifalar diliyorum. Birazdan geliyor, az sonra. <laughs> Evet. Şimdi kişilik yapısından bahsettiniz. Sağlıklı kişilik gelişimi nasıl ortaya çıkar? Bunları konuştuk.
Kişilik yapısı.
Kişilik ne zaman oluşur? Kişilik nedir? Şimdi kişilik gelişimini yaş aralıkları açısından değerlendirir misiniz diye bir soru geldi.
Söyledik aslında 0-6 yaş arasında dedik.
0-6 yaş. Peki 6-9 ya da 6-18 yaş arası nelere dikkat edilmeli? Böyle bir aralıklarla biraz daha tüyo vermek gerekirse.
Yaş şöyle mesela 6-12 yaş arasında temel kişilik özelliği olarak kazanabileceği duygu çocuğun başarı duygusudur. Neden?
Başarı duygu.
Çünkü artık çocuk okula gidiyor. Okula gitmesiyle hesaplama yap. Artık oyun onun için ilgi çekici hale gelmiyor. Okula gitmesiyle ne oluyor? Artık hesap yapma, okuma yazmayı öğrenme gibi beceriler geliştirmeye başlıyor.
Doğru.
Ve ne oluyor? O esnada aslında çocuk başkalarıyla kıyaslıyor kendini.
Diyor ki acaba onlar iyi ya da ben kötüyüm ya da çevreden işte sen yapamıyorsun, sen başarısızsın diyen öğretmen, anne baba, arkadaşlar varsa ne oluyor? Onun aslında kendine dair benlik algısını oluşmasına neden oluyor. Neye yönelik ama? Başarısızlığa yönelik. Ve özellikle de 6-12 yaş dediğimizde de yine burada aslında bazı şu tutum, şu aile tutumu da çok yanlış.
Başarısızlık.
Hangi aile tutumu? Mükemmelliyetçi aile tutumu.
Başka?
Bazı aileler var şöyle diyor.
Tamam. Örnek vermek gerekirse.
O aynen öyle. Diyor ki atıyorum 80 almış. Oğlum işte anne baba ben 80 aldım geldim. Ailenin tepkisi şu. Neden 100 alamadın?
Neden 100 aldı?
Neden en birinci değilsin sen?
Sınıftakiler kaç aldı?
Neden sen bir sınıf birincisi oluyor? Bu sefer diyor ki neden okulun birincisi değilsin?
Okul birincisi oluyor bu sefer.
Yani çocuk ne yaparsa yapsın asla ailesinin gözünde iyi bir yer elde edemiyor.
Yapsın.
Asla o başarı duygusunu kazanamıyor.
Ya.
Ne oluyor o zaman? İleriki yaşlarda da zaten ne yaparsa yapsın hakikaten üstün başarılar gösterse bile hep içerisinde başarı yerine tam tersi aşağılık duygusunu taşıyor. Maalesef o yüzden ne kadar önemli aslında, değil mi?
Yani kürsüdesin, şampiyonsun, düşünsenize. Ama içinizde yerlerdesin.
Ama kendi yerde görüyorsun.
Bu ne kadar acı bir durum.
Aynen öyle, tam olarak öyle.
Ve bu kişilik yapılanmasını darmanduman edebilir.
Tabii.
Aman dikkat değerli seyirciler. O yüzden çocuklarınızı kimseyle kıyaslamayın. Kendinizi de kimseyle kıyaslamayın. Biz nasıl Mehmet Ali Erbil'le kendimizi kıyaslamıyoruz?
Kesinlikle öyle.
O eşsiz, o bir tanemiz bizim. İnşallah şifa bulur tekrar. Kendisiyle ilgili biraz dedikodu yapalım ya. Bu çapkınlıkları vardı.
Şu an hastaydı değil mi en son?
Evet, hala hastaneden daha taburcu edilmedi.
Geçmiş olsun.
Gözetim altında ama yoğun bakımdan çıktı.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Evet. Şimdi sağlıklı bir kişilik gelişiminde anne baba tutumunun rolü biraz girdik ama daha da geniş talep var.
Hı hı hı.
Biraz açmamız gerekiyor.
Aile tutumlarının rolü aslında çok büyük. Anne, baba ve çocuk ilişkisinin yönünü belirleyecek temel etken anne ve babanın aslında çocuğa karşı davranışlarıdır. Nasıl davrandığıdır, nasıl tutum gösterdiğidir aslında. Burada aslında birçok aile tutumu söz konusu bizim her yer dünyada.
Ne gibi?
Mesela atıyorum otoriter ve baskıcı aile tutumu. Bu tarz aileler nasıldır? Sürekli çocuklarına kurallar koyarlar. Bunu yapacaksın. Sürekli her şeyleri saatlidir onların. Saat dışına çıktığı anda inanılmaz tepki alırlar anne ve babasından. Sen bunu nasıl yaparsın? Şu an bunu yapman gerekiyor. Ya da işte sürekli baskı kurarlar. Bunu yapacaksın. İşte ders çalış, çalış. Şu an senin ders çalışma saatin. Şu an şunu yapmalısın falan filan. Yani her yerde bir kural, her yerde bir baskı. Çocuğun asla kendini özgür bir biçimde ifade etmesine izin vermezler.
Peki bu çocuklar çocukluğunu ne zaman yaşayacaklar?
Yaşayamıyorlar zaten. Tabii yaşayamıyorlar maalesef.
Yaşayamıyorlar değil mi?
Anne baba ikisi de ne yapıyor? Baskı kuruyor sürekli. Aslında ve çocuk da şöyle bir algı da gelişiyor bu arada o dönemde.
Ne gibi?
Şöyle bir şema gelişiyor. Ben ancak kurallara uyarsam sevilirim, takdir görürüm. Her anlamda ben işte birazcık da ileride ne oluyor? Obsesif yönleri de ortaya çıkabiliyor.
Bravo.
Ya da mükemmelliyetçi yönleri de ortaya çıkabiliyor.
Kesinlikle doğru.
Her şeyim iyi olmalı ki ben takdir göreyim, sevileyim. Çünkü ben tek başıma bir sevilecek bir değer taşımıyorum.
Çok önemli.
Değil mi? Biricikliği gidiyor. Orada sadece kurallara uyarsa anca seviliyor ya da başarı, ilgi görüyor ya da başarılı oluyor.
Tabii ki de ilgi görülebileceğini.
Bu özgüveni de çok ciddi sarsar.
Tabii tabii. Tabii ki de.
Sürekli 7/24 nöbettesiniz. Düşünsenize.
Başkaları benim için ne diyecek? Mesela düşünceleri sürekli en büyük, çok ya, süper egosu çok fazla yüksek düzeyde.
Değil mi? El alem ne der? Bakın el alem.
Yani bu el alem ne der? Ahlaki, geleneksel kurallarımız, işte toplumsal normlar hep bunlarla yaşar genelde.
Evet.
Sonra ama kişilik olarak nasıl ortaya çıkıyor bu peki? Evet, nazik oluyorlar, daha böyle yardımsever oluyorlar.
Evet.
Hani bu yönleri güzel. Hani bizim beklediğimiz şey.
Güzel.
Ama ne oluyor? Kendine güvenmeyen, çekinik, herhangi bir şeyi yapabileceğine inanmayan, özerklik duygusunun gelişmediği, yine daha çok toplum içerisinde sönük kalan, içe kapanık bireyler oluyorlar.
Ya. Tamam. Aha buradan yak. Sıkıntı.
Tabii ki de öyle.
Yani gerçekten değerli seyirciler.
Aynen öyle.
Yani evet, çok efendi, nazik bireyler ve çocuklar yetiştirelim, yetiştirmeyelim demiyoruz. Ama süper egonun da o kadar da süper olmasına gerek yok. <laughs> Yani değil mi?
Aynen öyle. Harika.
<laughs> Gerçekten süper betimleme.
Gerçekten süper betimlediniz. <laughs>
Yani o her şeyin bir dengesi var, bir ayarı var. Çocuk eğitirken, çocuğun kişiliğini, ergenin kişiliğini yapılandırmaya devam ederken bir denge insan olalım ki çocuklar çift kanatlı uçsunlar. Yoksa başkalarının için sürekli onların kölesi değil ki onlar için yaşamasınlar. Ne sürekli kendi için ne sürekli başkaları için.
Yok başkaları için.
Halbuki bunu dengede, harmoni halde güzel düğün bayram havasında yaşamak mümkün. Peki bugün Dünya Farkındalık Günü, 11 Nisan Farkındalık ve Mutlu Olma günü.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Ben sizi tebrik ediyorum. Kitabınız da var tabii.
Evet, değerli seyirciler, yine Gülten klasını konuşturdu, <laughs> unutmadı bizi.
Farkındalık. Unutur muyum?
Farkındalık, Mutlu Olma Sanatı ve Yaşama Sevinci kitabımdan her gününüzün Dünya Farkındalık ve Mutlu Olma Günü'nü yapabilirsiniz.
Kutlu olsun. Değil mi?
Kutlu olsun, mutlu olsun hepimize, değil mi?
Aynen öyle. Bir de bunu konuşalım o zaman. Farkındalık ne mesela?
Nedir farkındalık? Evet, ben bunun kitabını yazdım ama bir de siz tanımlayın.
Hiç konuşmuyor. Hep farkındalık. Aslında burada benim susmam ve sizin konuşmanız gerekiyor.
<laughs> Buyurun, estağfurullah. Ben farklı uzman, farklı insanlara da bakış açılarından faydalanarak daha güçlü oluyorum. Daha farkındalığım yüksek oluyor, içgörüm yükseliyor ve etkileşim, alışveriş, tabii yardımlaşma.
Karşılıklı bir alışveriş bilgi anlamında değil mi? Zaten konuşurken de aslında yeni şeyler de ortaya çıkabiliyor.
Yani evet, kesinlikle.
Mesela biz analiz ediyoruz ama o anda pat bir sentez bile ortaya çıkabilir şu anda.
Tamam.
Bunlar da evet önemli şey.
Yani süper egonuzun o kadar da süper olmasına <laughs> gerek yok gibi, değil mi?
Mesela.
İki süperin uyumlu halde, konsensus halde gitmesi için.
<laughs> Aynen.
Peki farkındalık nedir?
Farkındalık aslında kişinin kendi duygularının, düşüncelerinin, davranışlarının, zihninden geçenlerin, içindeki dünyanın, Bilinçlilik hali.
Evet, bilinçli.
Yani bunların dikkat etme ve içgörü sahibi olma bunlarla ilgili.
İçgörü sahibi.
Tabii aynen öyle.
Peki.
Atıyorum nasıl biz buna yönelik çalışma mindfulness dedim, farkındalığı arttırmaya yönelik.
Evet.
Nasıl atıyorum şu anda işte üzümü veriyoruz ama duruyoruz. Biz o kadar her şeyi günlük hayatın içerisinde hızlı ve otomatik bir biçimde yapıyoruz ki, o kadar otomatik yapıyoruz ki o anın kıymetini kaçırıyoruz. Hiçbir zaman şu anda olamıyoruz. Şu anda olamadığımız için aslında farkındalığımız da hiçbir zaman tam anlamıyla oluşmuyor. Değil mi?
Yani o zaman hemen farkındalığın tam böyle güzelce gidebilmesi için aha mükemmeliyetçilikse dengeli mükemmellik şöyle olabilir. O zaman ne yapıyoruz? Her şeyi otomasyona bağlamayın. Bazıları da manuel olsun ki anı yaşayabilelim.
Aynen öyle ve aslında
Şimdi biz burada robotik bir program çekiyor olsaydık, işte şunları konuşacağız, bunları şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Bunun nerede kurgusu? Sadece bilimsel değil, filmsel ambiyansıyla beraber ve organik akışı içinde bilgileri damardan basıyoruz danışanlara.
doğru söylüyorsun. <laughs> Aktarıyorum.
Niye? Çünkü kötülerden biz daha cesur olmalıyız. Daha çalışkan olmayı seçiyoruz. O yüzden farkındalığımızda, içgörümüzde ve anda, şu anda ben Gülten Şarlak'la program yapıyorum. Ve o bir psikolog, o bir bayan, o bir kız.
Teşekkür ederim. <laughs>
Çünkü niye? Onun genç dimağı ve genç nesilleri anlayabilmenin gerek mikroskobik gerek teleskobik yolunu bulabiliriz. Diğer türlü her şeyi en iyi ben bilirim, benden iyi bilir. O daha dünkü çocuk falan, böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey ben oldum, bildim, biliyorum diyen çok büyük bir kayıp içindedir.
Kesinlikle zaten aslında öyle diyen bir insan gelişmesini durdurmuştur.
Tabii. Tamam ya.
Hiçbir zaman hiçbir şey bilmemiz, her şeyi bilmemiz mümkün değil.
Ve duran kişi de sürekli geriye gider artık.
Tabii ki de.
Yani nasıl ki bir yokuş çıkan araba durduğunda çoğunlukla geriye gider.
Geriye gider, aynen öyle.
Yani çok zordur onu tutması ve geri inişi hızlanır. O yüzden adım adım zirveye devam ediyoruz. Yalnız burada farkındalığımız eğer yeterli ve dengeli olursa her katmanda bir düğün bayram var.
Hı hı hı.
Yani farkındalığı yüksek kişiler ya da dengeli kişiler olayın kemalet seviyesine giderken böyle her basamakta bir manzara görüyorlar.
Doğru. Hı hı.
Şöyle bir basamak manzara. İşte Denizli'yi seyrediyor. Buradan Afyon Kalesi'nden bakıyor. Buradan işte İstanbul'un yedi tepesinde görüyor. Düşünsenize ve yanındaki kişiler senfoni ve orkestra halinde yaşayabiliyor bu kişi. Çünkü farkındalığı yüksek. O yüzden kim yaklaşıyor, kim uzaklaşıyor ve DJ gibi ki, insanın hayatındaki kişileri de koordine edebiliyor.
Bir de şöyle aslında farkındalık yükseldikçe bizim çevreyi etkileme oranımız da o kadar yükseliyor.
Buyurun.
Nasıl? Buna dair dalga evren fonksiyonunun modeli diye bir şey var. Geçenlerde gördüm ve çok dikkatimi çekti ve harika bir bilim aslında.
Atıyorum televizyonun yaydığı bir frekans var değil mi?
Evet.
Ya da işte radyo frekanslarının işte ya da şuradaki kamera frekanslarının bakıldığında en çok etkileme oranı, yani yaygınlık oranı insanın düşünce, duygu, bellek, yani kuantum fonksiyonu olarak almış.
Tabii.
Yani aslında bizim etkileme gücümüz şu yani bunların yaydığı enerjiden çok daha yüksek. Ama onlara dair işte aslında farkındalığımız gelişirse, yani düşünce, duygu, davranış ve bunların hayatımıza etkisi ve çevremize olan etkisi.
O yüzden farkındalığı yüksek kişiler ve kemalatını, gelişimini devam ettiren kişiler, bendeniz gibi, sizdenizi, sizi konuk alarak mesela birlikte orkestra halinde hareket edersek pozitif enerjimiz ve yaydığımız frekans artar. Düşünsenize, caminin minaresinden bir kişinin Allahu Ekber diye nasıl ki camiye çağırıyor ve onun veya bir lider konuşma yaparken yüksekten konuşur. Çünkü farkındalığı yüksektir, oraya çıkmıştır. İşte hayatımızda psikologlar da bu şekildedir. İnsanların kendi yaşamlarını güzelce sürdürebilmeleri, farkındalık ve içgörülerini yükseltip bilerek bilinçli yükseltmeleri için sizin gibi profesyonel yardım alacaklar psikologlardan, bizlerden.
Teşekkür ederim efendim. O sizin. Şunu da söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şöyle bir şey yok. Yani biz her zaman işte polyanlacılık aslında yanlış bir şey. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Yani biz her zaman harika mutlu olacağız.
Tamam.
Her zaman pozitif olacağız. Her zaman şöyle olacağız. Bu yalan. Böyle bir safsata yok. Biz gerçekten yani eğer biz mutluysak mutluyuzdur. Öfkeliysek öfkeliyizdir. Eğer biz Pollyanna rolüne girersek, yani ben çok mutlu olmalıyım, hayatım harika gitmeli, her şey süper olmalı. O zaman aslında duygumuzu inkar etmiş ve bastırmış oluruz sürekli olarak.
Ya.
İçte yatan duygu başka, sen dışarıya başka bir şey yansıtıyorsun davranışlarına. Ne oluyor? Oradaki duyguyu inkar edip bastırıyorsun.
Tabii.
Ve bu birike, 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 birike muhtemelen daha sonra çok büyük patlamalara neden olacaktır.
Ya.
Önemli olan şu, duygular çok normal. Hepimiz de öfkelenebiliriz, sinirlenebiliriz, mutlu olabiliriz, ağlayabiliriz, üzülebiliriz. Bunlar çok normal. Önemli olan bizim için bunların nasıl ifade edildiği. Ve bunların eğer bizim günlük hayatımızı etkiliyorsa ve gerek kişiliğimizi, gerek kişilerle olan ilişkilerimizi, gerek sosyal hayatımızı, gerek iş ilişkilerimizi eğer olumsuz anlamda etkiliyorsa evet, orada kesinlikle bir yardım almalılar. Çünkü orada ters giden bir şeyler var. Yani muhtemelen yanlış algılamalar söz konusu.
Kesinlikle.
Çünkü neden? Duygunun kaynağı ne? Evet, biz duyguları hissediyoruz ama bunun kaynağı ne? İlk önce ona bakmak lazım. Bizim duygularımız nasıl oluşuyor mesela? Bizi acaba üzen, öfkelendiren, sinirlendiren şey yaşadığımız olaylar mı? Yoksa yaşadığımız olaylara dair algılayış biçimimiz mi? Acaba biz onu nasıl, neden mesela A olayına B ve C kişisi bambaşka tepki veriyor ya da bambaşka duygulanıyor? İşte onları sorgulayacağız. Eğer o, işte bunlar da nereden geliyor aslında? Bu kişilik, biraz önce bahsettiğimiz kişilik yapılanmaları. Atıyorum, buraya da gelelim tekrar.
Tabii.
Böyle oldu ama hani gelişi güzel oldu biraz.
Yo, bu doğal akışı içinde olmalı.
Aynen aynen.
Geri Dönemeyiz diye bir şey yok.
Hı hı.
Dönebiliriz. Hemen toparlayarak tabii.
Şöyle Aynen şöyle, örneğin biz atıyorum biraz önce bahsettik ya, ben başarısızım.
Evet.
Ben işte hiçbir ne yaparsam yapayım insanlar tarafından sevilmem, değer görmem. Bu şemayı geliştirdi mi çocuk o yaşta? Ne oldu? İleride ne yaparsa yapsın dedik. O kadar başarılara rağmen hala kendisinde o aşağılık duygusunu yoğun bir biçimde yaşıyor. Ne oluyor işte biz o şemayı değiştiriyoruz. Yani aslında buradaki duygu yanılsama, gerçek olmayan bir duygu yaşıyor. Yani çünkü aslında iyi, her şey başarılı. Evet, toplumda bir yer elde etmiş, güzel. Ama sen hala kendinde o, yani hala aşağılık duygusunu taşıyor. İşte burada yanlış bir biliş söz konusu, yanlış bir algılama söz konusu, olayları yanlış değerlendirme söz konusu. İşte önemli olan nokta yanlış değerlendirmelerden dolayı yaşanılan duyguları aslında irdelemek.
Evet. Bunun için de daha sonraki programda tekrar görüşmek gerekiyor.
Tamam, aynen.
Seyircilerimize sağlam bir kişilik yapılanması için de Dikkat Hamile Çıkabilir Meliha Yılmaz'ın kitabını da tavsiye ediyorum. Yani kişilik yapılanması hatta flört, sözlülük, nişanlılık sırasıyla evlilik ve hamilelik dönemlerinde çok iyi ele alınmasıyla gerekirse bunların okuluna giderek profesyonel yardım alınarak bakış açınızı, farkındalığınızı arttırın efendim.
Yardım alınmalı.
Son söz ekranlara buyurun.
Bir de şöyle biraz önce hemen şunu da söylemek istiyorum.
Tabii.
Tabii ki de ilişkilere direktmen yansıyor. Eşli olan ilişkiye direkt yansıyor. Neden? Örneğin bağımlı bir kişilik geliştirmiş. Ne oluyor? Bunu eşinden bekliyor.
Evet.
Aynı şeyleri. Her şeyi eşi karşılasın istiyor.
Kesinlikle. Ya.
Her anlamda bağımlılık sürecini onunla tekrar ettirmek istiyor. Yani karşındaki eşten ziyade bir anne, bir baba, benim ihtiyaçlarımı karşılayan, sürekli bana sevgi veren, işte benim yapmam gerekenleri yapan bir birey istiyor.
Tamam.
Ne oluyor? Bu da probleme yol açıyor.
Ya. Ya.
Yani tabii ki de ilişkilere de yansıyor.
Kesinlikle ilişkilere de yansıyor.
Aynen.
Buyurun. Ekran.
Son sözde ne söyleyelim? Dediğimiz gibi mutlaka eğer kendinizi çok kötü hissediyorsanız, biraz önce bahsettiğimiz durumlar söz konusuysa ve işin içerisinden çıkamıyorsanız uzmanlardan destek alın. Uzmana gitmek, toplumda şöyle bir algı var, sakın buna kanmayalım. Yani bir psikoloğa gitmek deli demek değildir. En basit konularda bile bizim farklı bir bakış açısından bir uzmandan destek almaya ihtiyacımız olabilir ki biz psikolog olarak biz bile yapıyoruz bunu.
Tamam.
Hani o yüzden mümkün olduğunca yardım almaya çalışalım diyorum. Görüşmek üzere.
Evet değerli dostlar, hoşça kalın, dostça kalın. Kendinizde, sevdiklerinizle barışık kalın. Farkındalığınız ve mutluluğunuz dengeli olsun efendim. Pozitif enerji, pozitif frekanslı günler olsun. Yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programında tekrar görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim efendim.